Merhaba, ben Şanlıurfa Eğitim ve Araştırma Hastanesi Kalp Damar Cerrahisi Kliniğinden Operatör Doktor Sedat Karaca. E, kliniğimizde varis tedavisinde artık açık cerrahi tedavilerin geride bırakarak minimal invaziv ve kapalı yöntemler tercih ediyoruz. Bu yöntemler arasında endovenöz ablasyon yöntemleri kullanıyoruz. Bunların içinde radyofrekans ablasyon ve e, mekaniko-kimyasal ablasyona yol açan glue yapıştırıcı tedavileri yer alıyor. Ayrıca yüzeyel gözüken ve kozmetik olarak sizi rahatsız eden varisleriniz için köpük skleroterapi ve lazer skleroterapi de şu andan itibaren yapıyoruz. Eğer sizler de bacaklarınızda ağrı, ödem, kaşıntı, gece krampları gibi şikayetleriniz varsa kliniğimizden M H R S üzerinden randevu alarak gelip muayeneniz olabilir, tedavinizi planlayabiliriz. Bu tedavi neticesinde erken bir şekilde hayatınıza sağlıklı bir dönüş yaparak sağlıklı bacaklara kavuşabilirsiniz. Herkese sağlıklı günler dileriz.